Merhaba, altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre giriş derece ve kademelerinde farklı olanlar ile yükselilebilecek kademe ve derecelerde farklı olanları inceleyeceğimiz videomuzla birlikteyiz. Giriş derece ve kademelerinde farklı olanları şu şekilde ifade edebiliriz. Özel yarışma sınavı ile alınanlara bir defaya mahsus bir derece yükselmesi uygulanır. Genel İdari Hizmetleri sınıfında Orman Muhafaza Memuru, Baş Memur ve Gümrük Muhafaza Memuru ile amirlerine giriş derece ve kademelerine bir derece eklenir. Mesleki öğrenim veya kursla ve özel yarışma sınavını başaran Cumhuriyet Senatosu ve Millet Meclisi Tutanak Müdürlüğü stenograflarına giriş derece ve kademelerine bir derece eklenir. Memuriyette iken veya memuriyetten ayrılarak üst öğrenim bitirenler, bu öğrenimin giriş derece ve kademesine memuriyetlikleri başarılı hizmet süreleri tamamı her yıl bir kademe, her üç yıl bir derece eklenerek yükseltilirler. Ancak emsallerinin ulaştıkları derece ve kademeyi aşamazlar. Türkiye ve Orta Doğu Amme İdaresi Enstitüsü mezunlarına her başarılı öğrenim yılı için iki yılı geçmemek kaydıyla bir kademe ilerlemesi uygulanır. Lise ve denge okulu mezunları Milli Eğitim Bakanlığı'nca düzenlenen bir yıl süreli mesleki hizmet içi eğitim kurslarını tamamladıklarında bulundukları derece ve kademelere bir kademe ilave edilir. Memuriyete girmeden önce, önce veya memurluk sırasında ortaokul ve lise öğrenimi üzerine kurumların açtığı mesleki kursları bitirenler bir yıllık öğrenim için bir kademe, iki yıldan az olmayan öğrenim için ise bir derece yükselmesi elde ederler. Yükselilebilecek kademe ve derecelerde farklılık olanları ise şu şekilde açıklayabiliriz. Öğrenim durumları itibariyle A bendinde gösterilen yükselilebilecek derece ve kademelerden farklı olanlar, lise ve denge mesleki veya teknik öğrenim görenler, öğrenim eksikliklerini gidermeleri durumunda özel yükselme sınavında da başarılı olarak birinci derecenin son kademesine kadar yükselebilirler. Ortaokul ve lise denge öğrenim üzerine hizmet içi eğitim sayılmayan en az bir veya iki yıllık mesleki kursları tamamlayanlar üçüncü derecenin son kademesine kadar yükselebilirler. Emniyet hizmetleri sınıfı mensuplarında ise başkomiser ve emniyet amirleri ikinci derecenin son kademesine, yüksek öğrenimli emniyet mensupları birinci derecenin son kademesine, emniyet müdürleri birinci derecenin son kademesine, bunların dışında kalan emniyet mensupları ise üçüncü derecenin son kademesine kadar yükselebilirler.